Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Raft oynayacağız. Evet, yeni bir oyun. Hadi oyunumuza başlangıcımıza atalım. Normal olsun. Arkadaşlar password Eze olsun. Hadi başlayalım. Bundan bir sürü seri olacağını düşünüyorum. Evet. Hadi başlayalım. Evet. Çok garip bir oyun. Şöyle çekelim şunu. Şurada kutu var. Hoppala. Ona yetişemez herhalde. Gidip kendim mi alsam? Hop. Ay! Aa, köpek balığı varmış. Çık yukarı. Kutucuk gidemez ki. Tut onu, tut onu. Aman gitti bile. Al şunları. Plastik. Şöyle çek şunu. Daha gelen çok fazla kutu var. Her neyse. Al şunu, ne atıyorsun yere? Şimdi oyun tap. Oo. Saldırı. Tamam. Hop. Kutu. Hadi kutu. Gelmedi. Ver bana şunu. Hoppala. Gelin ikiniz. Oh, bir sürü şey geldi.
Aa, varil gidiyor. Hop. Hadi be. Tutamadım. Şunu şöyle gönderirsem. Aha, tuttu. Sen hiçbir yere gidemezsin. Her neyse, bir şeyler yapmaya çalışalım. Silah yapabiliyoruz mu? İp. İp nerede? Ha, ip burada. İki tane yapalım. Aa, 3 tane mi? Evet. Şuradan bir tane daha gönder. Evet, silah amaçlı artık şeyimiz var. Kendimizi savunabileceğimiz şu lazım. Plastik. Plastik. Ne oldu lan, bozuldu mu? Çık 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 çık. Aa! Ya öf. Hop. Böyle olmaz. Alamadım. Aa, dur, varil var. Hoppala. Çektik. Bir sürü eşya verdi. Her neyse. Şimdi biz bunu nasıl kullanıyoruz? Anladım. Git lan. Evet, açlığımız, susuzluğumuz var. Bunu nasıl halledeceğiz? Birkaç tane yaprak. Yaprak. Hadi bakalım. Kapat. Yaprak. Ver şunları. Hoppala. Oldu mu? Evet, craft edelim. Nereye koyabiliyoruz? Şu ortaya koy. Şimdi ne yapabiliriz? Su alacağız. Bunun için kovaya ihtiyacımız var herhalde. Kova. Allah. Kutu geçiyor, kutu geçiyor. Hoppala, gel bakayım. Ya plastik. Kaç tane daha plastik. Aha, adaya geldik. Dur, ada mı? Bir saniye. Ver şunu. Geçen plastik var mı hiç ya? Hatta geçmiş. Hop. Ama gerçekten mi tutamıyorsun ya? Öf. Al bakayım.
Ciddi misin? Ah, gel bakayım. Gel bakayım. Sen özellikle sen gel. Özellikle sen gel. Aha. Git bak. Git bakayım. Git bakayım. Ne oldu? Ne oldu? Aha, adaya yaklaştık. Anam! Nereye attım? Gitti. Dırırıt. Bitti. Ne yapacağım? Her neyse, kova yapalım. Şey yapabiliyoruz mu? Aha, yapabiliyoruz. İki tane plastik. Tap. Adadan geçiyoruz. Nasıl alacağım ki ben plastiği şimdi? Bir şeyim yok. Gel lan. Bu plastik değil mi? Oh be, plastikmiş. Köpek balığı gitmiş. Al şunu. Koş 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 koş. Hoppala. Yakın. Evet. Yap bir tane. Oh be. İyi oldu. İç. Oh be. Al bakayım. Koy içine. Pişsin. Envanter nasıl açılıyordu? Ha, envantere. Şunu envantere at. Şu ikisi kalsın burada. Şunu da envantere at. Patates mi? Ne geçti lan az önce? Plastik. Gel lan buraya. Hop. Tutamadım. Acıktım. Yemek pişirmem lazım. Oo, şey de yapabiliyormuşum. Şundan bayağı 6 tane göndermek lazım. Ay, 8 tane yani. Ben şuradan şu kovaya ulaşır mıyım? Ulaştım galiba. Plastikle beraber de gelin combo yapın. Şunu ben kendi elimle alabilirim zaten. Sen gel. Sen gel bir. Gel gel gel. Atma yani. Eğilebiliyoruz. Aha, su hazır. İç bakayım arkadaşım. Kalsın burada. Evet. <sighs> Yeterli var mı? Yok. Şunlar bana lazım. Gelin üçlü bite. 3 tanesiniz.
Sen de gel. Şurada. Hadi odunu da tut. Odunu kendim alabilirim zaten. Bir şey yok. Hoppalay. Plastiği alamadım. Plastik çok az ya. Gel bakayım. Ana şeyleri geçirmişiz. Uy. Yetişemedik. Her neyse şunları alalım. Hop hop. Oh, bir sürü şey. Yap yap. Yeterli herhalde. Yeah, evet. Artık balık yakalayabilirim. Nasıl çalışıyor? Çektim. Evet. Hiç. Evet, balık yakalamayı öğrendik. Şimdi açlığımızı nasıl gidereceğiz? Aha. 6 tane odun, 3 tane şey. Plastiği ver. Odun odun. Odunlar geçiyor ki full. Hop. Hadi evet. İyi oldu. Yapmadık. Bunu al. Şu odun zaten dipten geçiyor. Şu odun da al. Mükemmel. Al. Al. Şuradan da al bakayım. Evet. 3 tane ip. 1, 2 yetmedi. Son bir tane daha verir misiniz? <gasps> Şeyim gitmiş. Şunu almam lazım. Allah. Gitti. Koy şunu şuraya. Ha, ip yapmayı unutmuşum. Sabır ya. Oldu mu? Oo. Ver şunu. Şunu da alayım. Aha. Bunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şunu koy. Bunu kalsın. Koy. Şuraya koy. Balık kalsın neden? Çünkü şimdi işeceğiz. Şu envantere tak.
Evet. Şuraya kenara koyalım. Aha. Mükemmel. Yemeğimizi de başardık. Suyumuz da var. Oo, çok güzel. Gel bakayım. Oo. Kocaman balık geldi bu sefer. Her neyse, eşya olarak ne var? Balta var. Baltayı yapabiliyorum. Aha. Koy bakayım. Güzel. Şu odunu. Hadi. Mükemmel. Niye yiyorsun? Zehirleneceğim. Aha. Hoppala. Mükemmel. Oğlum daha pişmemiş balık yenilir mi? Manyak mısın? Allah. Çak! Az kalsın gidiyordum. Hop. Alanımızı büyütebiliyoruz artık. Hop. Aman boş yere atıyorum. Aha. Şunu alabilirsem mükemmel. Şurada bir tane daha şu kenara koy, yapıştır. Yakala bir tane balık.
Şu var ya bizim şarkıcı. Ne o? Rus şarkıcı. Bak ben orada attım.
Düş ya bir az daha. Hadi hadi. Aha. Geliyor geliyor Allah'ın belası. Şunu şuraya yapıştır. Mükemmel. Şunların üçü bana çok lazım. İşte 3 tane geldi zaten. Benim envanterime giren. Kalsın. Yemek yiyeyim. Özellikle su koyayım. Aa, şey bitiyor. Odun koyayım. Ana odun yok mu? Odun mu yok? Odun yok. Kaplumbağa mı? Vay be.
Koy lan onu şuraya. Yakıt bitecek. Koy onu. Evet. Pişsene artık, piş bir. Yeah. Hoppala. Güzel. Ya. Ben geri zekalıyım ya. İç. Koy. Yanlışlıkla içip duruyorum ya. Gel bakayım. Hop. Koy bakayım seni şuraya. Sen şuraya odun da koy. Tahmin ettiğimde oluyor şimdi. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu lan? Hiçbir şey yapamazsın. Her neyse. Soğudu mu? Al bakayım. Oh, iç iç. Hop. Yap. Gelmedi. Kaplumbağalar ne yapıyor burada ya? Neden? Allah Allah. Sabır ya. Evet. Evet. Yeni şeyler yapmamız lazım. Boş. Ne attım ben az önce? Önemli bir şey atmamışımdır. Her neyse, yatak yapmamız lazım. Nail mi? Nasıl oluyor? Tamam, yaptım. Odun. Her zamanki gibi mükemmel atıyorum. Sen gel şöyle.
Tek düzeltmenin yolu böyle atlayacaksın aşağı. Anca öyle düzeliyor. Gel bakayım. Oo, bak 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 bak. Öküz kadar şeyler geçiyor. Ama alamazsam çok mutsuz olacağım. Ne kadar çok şey çıktı ya. İki tane yaprak daha lazım. Yaprak. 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 Kış. Yaprak geçmiyor. Kış. Kış. Yaprak. Yaprak. Neredesin? Ha bak şurada var bir tane. Hoppala. Alamadım. Şundan içinden birkaç tane çıkar ya. Bir tane çıktı. Şunu al şuradan. Şunu da al şuradan. Hoppala. Dospik, dospik canım arkadaşım. Hiçbirinden çıkmadı bu ya. Al lan. Hadi, hadi. Oh be. Şunu da al. Oh, çok güzel. Mükemmel o. Mükemmel o. Şu ne yapıyor benim envanterimde ya? Ne için bu? He, yeni alet şeyleri. Koy şunları şu yukarı. Yatağım nerede? He, ver yatağı. İp de envanterde dursun. Şu ne yapıyor benim envanterimde? Boş boş şeyler var envanterimde ya. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Mis gibi adam. Anam adadan geçiyoruz.
Bakar mısınız? Bakar mısınız? Çamaşır makinesi var. Dur ben aşağı ineceğim.
Ala şişeyi atmışız aşağı. Bunun bir anda saldırdığını hissettim ama yok. Allah Allah. Nerede oğlum bu? Şey bardak. Bardak yok. La kova değil miydi la o? Heh. 4 plastik. Plastiko. Plastiko. Plastik bitmiş miydi ne ara? Anam. Ulan! Gitti. Gitti.
Ama oldu. Bitirmişim bütün plastiği. Bir şey yapacağım diye. Çek çek. Hadi. Hadi be. Oğlum bir şey de tutamıyorum ya. Hoppala. Hop. Gel bakayım. Sen benden kaçamazsın. 1 2. Tahmin ediyorum ne peşindesin gene. Şurada plastik ama alamadık. Tospik, tospik canım arkadaşım. Hadi gel bakayım. Oo, video uzun olacak galiba. Çoktan 22 dakika olmuş bile. Lan hadi. Gel lan. Ha, aldım. Oldu galiba. Heh. Çek şuradan su. Koy şuraya su. Ulan su koy, su su. Tamam, odun koydun mu? Ha, o zaten. Ha. Çek şunu, koy şuraya. Acıktık. Yeah, bu. Güzel. Keyif dediğim budur. Ya yanlışlıkla çektim ya. Hoppala. Uuu, kocaman. Ya küçükmüş. Her neyse. Odun koyalım. Şundan ver bir tane. İç bakayım. Latte, latte, latte. Koy şuraya. Pişsin bakayım. Şu baltayla başka bir şey yapabiliyor muyum? Aa.
Ne oluyor lan? Abuk subuk sesler geliyor. 3. Ne oluyor lan? Saçma sapan şarkı geliyor. Bunun şarkısı herhalde. 3. Hop. Koy. Odun verin. Odun bitiyor. Bismillah. Balina lan! Allah! Balina! Balina varmış 2 saattir burada. Onun şarkısı çalıyor. Allah balina. Çık. Hop. Sen de gel. Hoppala. Fuuu. Şunlardan yapmam lazım herhalde. Bari bir tane. Bir şey ölüyor. Hurdacı ya, Allah'ım ya, sabır. Lan. Lan. Geber. Allah. Canım gitti. Evet. 3 tane daha şey lazım. Aha. Ne oldu lan? Şuraya koy. Patates. Oo, patates mi pişecek şimdi burada? Ne pişmesi oğlum? Büyüyecek. Her neyse, videoyu burada bitireceğim galiba. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bay bay.